Ben hayatım boyunca iyi bir hikaye anlatıcısı oldum. Kardeşim ve kuzenlerim çok küçüktü ve benimle oynamak isterlerdi. Barbie bebeklerle oynardık. Bir yerden sonra çocuklar bir kenara geçip sadece benim bebekleri oynatışımı, seslendirişimi falan seyrederdi. Onlara sürekli küçükken başıma gelen bir olayı, mesela sınıf fotoğrafı çekileceğimiz bir gün tuvaletten çıkarken önlüğümün kilotlu çorabımın içine sıkışıp kıçımın açıkta kaldığını, az kalsın herkese rezil olacağımı, müzik öğretmenimizin imdadıma yetişip ben tuvaletten çıkınca beni yakalayıp aşağı inmeden olaya müdahale edişini canlandıra canlandıra anlatırdım. Ya da arkadaşımın frenleri tutmayan bisikletini ödünç aldığım bir gün tam sürat giderken merdivenlere çarpıp ağır çekim yere düşüp çenemi yarışımı, o gün babamın halı sahaya gideceği için çeneme bir yara bandı yapıştırıp beni makus kaderime terk edişini, ardından annemin işten gelince yara bandının üzerine bulaşmış kanayan çenemle beni hastaneye yetiştirişini ve doktorun kim yapıştırdı bu yara bandını diye sinirlene sinirlene çıkarışını, çeneme 5 dikiş atılışını, annemin bu olaydan dolayı babamı haşlayışını, babamın tüm sakinliğiyle duruşunu ballandıra ballandıra anlatırdım. Bazen de çocukken yazdığım günlüklerden kısımlar açıp okur, ailecek gülme krizine girerdik. Amcamın beyninde tümör varken ve henüz 28 yaşında doğum gününde ölmeden önce en sevdiği şeyin hastane yatağında yatarken benim şarkı söyleyip popomu sallayarak dans edişim olduğunu hatırlıyorum. Okul gösterilerinde hep tiyatro takımında oluşumu, sürekli defterler tutuşumu, müzikallere taktığım bir dönem hayatı bir müzikal kahramanı gibi yaşayışımı, insanların hadi bir daha anlat, şunu da anlatsana ya diye ısrar edişlerini, belki de bu mesleği seçişimi hep buna bağladım. Evet, ben iyi bir hikaye anlatıcısıydım. İyi bir oyuncuydum. Hatta bu podcast'te biraz böyle doğdu. Ne zaman yapacaksın diyen insanların coşkusunu kendi heyecanıma kattım. Ama son birkaç aydır ne bir şeyler yazıyorum, ne hevesle bir şeyler anlatıyorum. Belki bugün o gündür diyerek birkaç aydır üzerimde olan bu bıkkınlığı bir kenara koymak ve konuşmak istedim. Anneannemin bir evi vardı. Dedem inşaat ustasıydı. O yapmıştı o evi. Ve en üst katta oturuyorlardı. Böyle zaten 4-5 katlı bir binaydı. Korkulukları olmayan merdivenlerle çıkılıyordu böyle katlara ve insan her seferinde düşeceğim zannediyordu. Yıllarca o korkulukları yaptırmadılar. Yani neden bilmiyorum. Anneannem yaşlandığında bile hala öyle çıkıyorduk eve. Yani çok mu zor bir şey bir merdivene korkuluk takmak bilmiyorum. <laughs> Neyse, biz küçükken bayramda seyranda o evde toplandığımızda kuzenlerimle oyunlar oynardık. Bir bahçesi vardı arka tarafta. İçinde kayısı ağacı ve adını bilmediğim bir sürü ot vardı. Dedem kayısı ağacına çıkmamıza ve onlardan yememize izin vermezdi. Bir de o evin balkonu çok tuhaf bir balkondu. Böyle ince, upuzun bir balkon düşünün ve köşeyi de dönerdi. Yani hem ön cepheye hem de yan cepheye kesintisiz uzanan bir balkondu. Yan tarafa döndüğümüzde eski bir sandık vardı. Balkonda kuzenlerimle kartlar, Beyblade'ler, tasolar falan oynardık. Ben dedemin öldüğü günü günlüğüme yazmışım. Sene 2003 ve günlük tutma heyecanımın böyle deli olduğu yıllar. Her güne de bir başlık atmışım. Yani <laughs> sanki roman yazıyorum.
26 Haziran 2003 Perşembe. Fransa ile Türkiye'nin maçı vardı. Kaybettik. Çok üzüldük. Ama iddiayı ben kazandım. 27 Haziran 2003 Cuma. Dedemi ambulansla hastaneye götürdüler. Dedeme serum takmışlar. 28 Haziran 2003 Cumartesi. Dedemi Ankara'ya götürdüler. Telefon çaldığında telefonu annem açtı. Doktorlar Ankara'dan dedemin öldüğünü söylediler. Bu haberi duyunca herkes çok üzülüp ağladı. Bu defterlere yazmadığım bir şey var. Biz dedemin hastaneye kaldırıldığı gün kuzenlerimle kayısı ağacına dadandık. Uzaktaydı, bize kızamazdı. O gün yediğim ve midemi çok ağrıtan kayısılar şu an kalbimi ağrıtıyor. Yıllar sonra o balkondaki sandık üzerine oturup sigara içerken bunu hatırladık kuzenlerimle. Mekanların aynı kalması ve senin değişmen çok tuhaf. Yıllar geçti, o ev yıkıldı. Yerine hepsi birbirine benzeyen o modern evlerden bir tanesi yapıldı. O bahçe artık yok, balkon upuzun değil, o sandık da yok. Artık asansörle çıkılıyor anneannemin evine. İstersen korkuluklu merdivenleri de kullanırsın, çok güvenli. Ama anneannem yok. Anneannem dedem öldükten sonra 22 sene daha yaşadı. 22 onsuz sene. Bu süreçte birkaç kez Ankara'ya gittim. Ailemin evinde hiçbir şeyim kalmadı zannederken eski günlüklerimle karşılaştım. Bavuluma koydum, onları İstanbul'a evime getirdim. Ya o defterlerde neler var neler. <laughs> Amcamın ölümü de var, kardeşimin doğumu da. 13 yaşındayken bir kardeşim daha olacağını öğrendiğimde yaşadığım hayal kırıklığıyla anneme babama öfkemi kustuktan sonra bu yeni bilgiyi sindirip hayatıma devam edişimde. Küçükken uzaktan akrabamızın çocuğunun beni babaannemlerin bahçesindeki havuza atışı da var. Ankara'ya taşınmamız da. Resmen bir ömre tanıklık ediyorlar, etmeye de devam ediyorlar. Uzun zamandır yazma işimin acısını çıkarıcasına 2 gündür defterlerime sarıldım. Sabah akşam yazıyorum. Ne yazdığımın bir önemi yok. Yıllar sonra okunduğunda bir anlam kazanacaklar nasılsa. Çünkü insan içindeyken bir şeyleri göremiyor, bilemiyor. Ben ölümle nispeten biraz erken bir yaşta tanıştım. Hala şu yaşında kimseyi kaybetmemiş bazı arkadaşlarımın aksine ben 7 yaşındayken amcam öldü. O zamanlar İstanbul'da oturuyorduk ve sürekli Ankara'ya gidip geldiğimizi, okuldan benim için sürekli izin aldıklarını hatırlıyorum. Defterlerim de bu hatırladıklarımı tasdikliyor. Biz hastane bahçesinde kardeşimle arabanın arkasında otururken kapının önüne çıkıp bayılan halamın görüntüsü gözümün önünden gitmiyor. Bu sahneyi kafamda o kadar çok oynattım ki gerçekten yaşandı mı yoksa çocuk aklımda bunu ben mi uydurdum bilmiyorum. Babamı da hayatım boyunca ağlarken zaten bir kez gördüm. Aslında konuşmak istediğim şeyler bunlar değildi. Ben anneanneme veda etmek istemiyorum. O benim yetişkinliğimi de gördü. Vedalaşmak için daha çok zamanım var galiba.
Ben aslında bir ay falan ara verdim zannediyordum buraya ama neredeyse 4 ay olmuş ve zaman nasıl böyle su gibi akıp gitti gerçekten bilmiyorum. Bu süreçte neler yaptım, ne anlatacağım diye biraz düşündüm. Aslında son birkaç aydır bir takım mesleksel kaygılar içindeyim aynı zamanda. Aylardır dedim ya, defterlerime bile yazmıyorum ve bu yeni Feyza'dan da hiç hoşlanmadım. Hayatta bazen bazı dönemler farklı insanlara dönüşebiliyoruz. Aslında ben bunu çoğu zaman yüce gönüllülükle karşılayan bir insandım. Ama şimdi düşününce bu <laughs> son birkaç ayda ne yaptım diye yani aklıma gerçekten hiçbir şey gelmiyor. Aslında bir sürü şey yaptım. Bunlardan nasıl bahsedeceğimi pek bilmiyorum sadece. Bu süreçte ben bol bol kitap okudum. Son zamanlarda okuduğum kitaplar çok karışık aslında. Bunlardan beni en çok etkileyenlerden bahsetmek istiyorum. Yapay zekaya ben bir kitap olsam ne olurdum diye sormuştum ve o da bana Mina Urgan'dan Bir Dinozorun Anıları olurdun demişti. Bu kitap benim listemde vardı zaten ama birazcık öne çektim ve geçtiğimiz günlerde okudum. Yani bazen bu yapay zekanın bizi en yakın arkadaşlarımızdan, ailemizden bile daha iyi tanıdığını düşünmeye başladım. Çünkü gerçekten ben bir kitap olsam bu olabilirmişim. Mina Urgan o kadar güzel anlatıyor ki anılarını, hayatını, çocukluğunu, gençliğini. İnsan yaşıyor sanki okurken. Bir yandan gülüyorsun, bir yandan gözlerin dolu dolu okuyorsun. Gerçekten çok çok keyif aldığım bir kitap oldu. Orhan Pamuk'un Kar'ını okumak için de havaların soğumasını bekliyordum ve ilk yağmur tanesinin yeryüzüne düşüşüyle birlikte bir çırpıda okuyuverdim. Bu ara çok fazla romantik komedi izledim çünkü kendimi gerçekten iyi hissetmeye ihtiyacım vardı. Bu filmlerin genelde yılbaşı zamanında, Noel zamanında falan geçtiğini fark ettim peş peşe izleyince. Ve evet, kendimizi çok iyi hissetmemizi sağlıyorlar. Bir yandan da böyle biraz hayatın tesadüflerine, akışına bırakmamızı pek de mantıklı olmayan ama yine de inandığımız bir zemine oturtuyor bence. Tam gaz romantik komedi izlemeye devam ediyorum. Bir yandan geçtiğimiz ay film ekimi vardı. Orada sadece 2 tane film seyrettim. Çünkü eskiden benim üniversite yıllarımda falan film ekimi 2 hafta sürerdi. Belki 3 hafta, tam da hatırlayamıyorum. Ve tabii o gençliğin verdiği boşluklar ya da işte dersleri ekmenin heyecanıyla falan sabah öğle akşam seanslarına sınırsızca giren filmleri izlerdik. Ama yetişkinlik maalesef öyle olmuyormuş. Hem artık film ekimi bir hafta olduğu için hem de gerçekten bir şeylere vakit bulmak çok zor olduğu için sadece 2 tane film seyredebildim. Bunlardan bir tanesi La Grazia, yani Merhamet isimli filmdi. Yıllar önce Muhteşem Güzelliği izlediğim dönemde hissettiklerim tekrar canlandı sanki. Çok çok iyi bir filmdi. Ardından gaza gelip ertesi gün evde Conclave'i izledik. O da gerçekten bir şaheserdi. Film Ekimi'nde bir de Gazze ile ilgili bir film vardı ve hayatımda ilk defa galiba bir sinema salonundan çıkarken bütün salonun dut yemiş bülbüle döndüğü, kimsenin çıt bile çıkarmadığı bir film seyretmiş oldum sinemada.
Her gün yaşanan o acıları bizim yüzümüze vurduğu için mi artık ya da aslında yüzümüze vurmasına gerek olmadan bizim her gün bunları düşünerek yaşayamayacağımızı bildiğimiz için hayatlarımıza devam etmekten en azından 2 saat olsun utandığımız bir akşam oldu. Eylül ayında ufak bir yurt dışı seyahati yaptık. Daha doğrusu zorunlu bir seyahatti bu. Çekya'nın çok ufak bir şehrinde birkaç gün geçirdik. Ben günübirlik Krakow'a gidip geldim. Aslında 30 olmadan önce mutlaka tek başıma tekrar bir yere gitmek istiyordum ama vaktim olmamıştı. Ben de günübirlik Krakow seyahatini bunun yerine saydım. Orada bir müze gezdim, şehri turladım, tek başınalığın tadını çıkardım. Biraz küçük şeylerin hayatımızı nasıl etkilediğinden coşkuyla bahsedip ahkam kesen o Feyza'ya dönmek istiyorum. O yüzden kapanışı Mina Urgan'ın Bir Dinozorun Anılarında Abidin Dino'dan bahsettiği bölümle yapmak istiyorum. Benim açımdan Abidin Dino'nun arkadaş olarak en değerli yanı yaşamı güzelleştirmesi, zenginleştirmesiydi. Ne yazık ki çoğumuza hiç nasip olmayan bir yetenektir bu. Ne yapıp yapıp en güzel şeyleri bile sıradan bulmanın, hatta çirkinleştirmenin bir yolunu buluruz çoğumuz. Abidin ise bir yaşam ustasıydı. Bir kır gazinosunda yenilen kötü bir omletle söğüş domates, içilen ılık bira, onun bu yeteneği sayesinde görkemli bir şölene dönüşürdü. Öyle şeyler görür, öyle şeyler söylerdi ki Karaköy'den Kadıköy'e vapurla bir geçiş, Pasifik Okyanusu'nun adaları arasında bir yolculuk kadar olağanüstü bir hal alırdı. <laughs> Evet, bugün böyle karman çorman bir akış oldu. Bir sürü şey anlatıp hiçbir şey anlatmamışım gibi hissediyorum kendimi gerçi ama bir sonraki bölümde görüşene kadar hayatın olağan akışında kaybolmayın.